Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine iki tane soruyla beraberiz. İkisi de integralle alakalı. Bir tanesi bir arkadaşımızdan geldi. Instagram üzerinden bize yollamış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bir tanesi de arkadaşlar öğretici bir soru olacak. Size bir yöntem öğreteceğim. Onu da beklerseniz. İki soru da güzel yani. Birinci soru gerçekten değişik bir soru. Kaynağını bilmiyorum. Ama ikinci soruda da size bir yöntem öğreteceğim arkadaşlar. Onun için takipte kalın derim. Ama her şeyden önce ne yapıyoruz? Videoyu bir saniyeliğine durduruyoruz ve kanala abone değilsek abone oluyoruz. Şimdi arkadaşlar demiş ki fx fonksiyonunun x eşittir a ve x eşittir b doğrular arasındaki AB yay uzunluğunu veren formül aşağıdaki gibidir. Yani biz integralin altında kalan alanı buluyoruz, eğrinin altında kalan integralle, ama şu yay uzunluğunu bulmuyoruz. O yay uzunluğunu veren formülü vermiş. Şimdi bu çizgi integral diye biliyorduk biz bunu üniversitede diye hatırlıyorum. Bunu da bir yazalım şuraya. Birazdan aşağıya ineceğim için resimde bunu görmemiz gerekir. Şuraya yazalım. 1 artı f türev x'in neymiş? Karesi dx. Bu çizginin uzunluğunu bize veriyormuş. Daha sonra diyor ki aşağıda y eşittir fx 2 bölü 3 x eksi 1 üzeri 3 bölü 2 fonksiyonunun grafiği verilmiştir. A noktasında bulunan ve yarıçapı 1 birim olan çember eğri üzerinde her noktada teğet olarak aşağı yönde yuvarlanıp B noktasına gelerek eksenlere teğet olmaktadır. Yani yuvarlanıyor ve B noktasına kadar geliyor. Çember kaç tur atmıştır? Öncelikle bizim neyi bulmamız lazım? 1 ile 9 arasındaki yayın uzunluğunu. Diyeceğiz ki 1'den 9'a kadar, bakın formülümüze bir bakalım. 1 artı f türev x'in karesi. 1 artı. Şimdi f türev x'i bir şurada alalım. 3 bölü 2 başa geçer. 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 2 x eksi 1. Üzerinde de 1 bölü 2 olur 1 çıkarsak. İçinin türevi zaten 1. Şuradaki 3'ler ve 2'ler gitti. X eksi 1 üzeri 1 bölü 2'nin karesi de ne olur arkadaşlar? X eksi 1 dx. Artı 1 ile eksi 1 gitti. Karekök x dx oldu. Karekök x'in integralini almak için bunu üçlü olarak yazıyorum. Ve üzerine 1 arttırıyorum. Çıkan sayıya bölüyorum. Şimdi 2 bölü 3 x küpün karekökü. 9 ve 1 yazacağız. Arkadaşlar 9 yazarsak 9'un küpü yani 3 üzeri 6 oluyor. 3 üzeri 6 3 üzeri 3 olarak çıkar. 3 üzeri 3 ile 3 üzeri 1'i sadeleştirirsek 3 üzeri 2, 9 kere 2 18. Eksi 1 yazarsak 2 bölü 3 54, 52 bölü 3 birimmiş yayın uzunluğu. Peki çemberin çevresi ne? 2 pi r, yani 2 pi.
Her döndüğünde çevresi kadar yol alacağına göre 52 bölü 3'ü çevresine bölersek 2pi'ye 2'ler gider. 26 bölü 3pi yapar arkadaşlar. Demek ki bu sorumuzun cevabı 26 bölü 3pi. Şimdi geçelim diğer soruya. Orada bir yöntem öğreteceğim. Çok da işinize yarayacak. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzdayız. Bu soruda da size çok güzel bir yöntem göstereceğimi söylemiştim. Arkadaşlar resim biraz kötü çıkmış ama bu soru kötü değil yani. Onu lütfen iyice izleyin. Diyor ki bize eksi 4'ten 0'a kadar x çarpı f türev x dx integrali nedir? Taralı bölgenin alanı da 4 vermiş. Biz o taralı bölgenin alanına 4 yazalım. Şimdi şu alanda 12. Bunu da yazalım. Burada bir dikdörtgen var. Bakın benim söylemek istediğim soru tarzı şu. Soruyu şuraya alayım daha net görün. X çarpı f türev x. Bazen böyle integrallerin içinde f türev koyuyorlar veya f2 türev koyuyorlar. Bunu klasik yöntemle bulmak gerçekten zor. Neden? Yalnız bırakmak gerekiyor. Yani bunu çarpımın türevinden yazarak ilgili bölgeyi yalnız bırakmak gerekiyor. Gerçekten de zorlayıcı sorular haline geliyor. Bizim kısmi integralde bildiğimiz fakat sizin şu an bilmediğiniz bir yöntem var. O da türev integral yöntemi. Kısa yol. Bakın buraya türev, diğer kısma da integrali yazdım. Şuraya polinomu koyuyorum. Buraya da diğer fonksiyonu koyuyorum. X'i koyduk, f türev x'i de koyduk. Şimdi bunun sürekli türevini alarak gidiyorum. X'in türevi 1, 1'in türevi 0. F türevi x'in integralini alarak gidiyorum. Fx ve integral fx. Bakın bu paralelin, yani her zaman polinomun sıfırlanana kadar türevini, diğer kısmında integralini alıyorsunuz. Ve şöyle çaprazlama eşleştirerek çarpıyorsunuz. Her çarpımın üzerine de artı veya eksi koyuyorsunuz. Şimdi devam edelim. X fx artı bu eksi integral fx diyoruz. Ve dx. İntegrali almış olduk arkadaşlar. Ama ne yapacağız? Sınırları koyacağız. Eksi 4'ten 0'a kadarmış. Şurada da bir düz çizgi eksi 4'ten 0'a kadarmış. Şimdi şu değerleri bir yerleştirelim. 0 yazdığımızda 0 çarpı f0 0'dır. Eksi 4 yazdığımızda eksi 4 çarpı f eksi 4. Sol kısmı hallettik. Eksi. Gelelim sağ kısma. Eksi 4'ten 0'a kadar fx dx ne demektir? Eksi 4'ten 0'a kadar fx dx şu eğrinin altında kalan alan demektir. Bu alanın da değeri 16 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 12 artı 4 16.
Peki f eksi 4 değerine arkadaşlar, f eksi 4'e bakalım 3. F eksi 4 değeri 3. Eksi 12 artı 12 eksi 16 yani ne çıktı? Eksi 4 çıktı sayın arkadaşlarım. Bence güzel bir yol. Bunu bazen iki türevli soruyorlar, üç türevli soruyorlar. İşin içinden çıkmak gerçekten zor oluyor. Bu yöntemi uygularsanız bu tarz soruların hepsini tamamını halledersiniz. Kendinize çok iyi bakın sayın arkadaşlarım.